Kaç bakalım. Woohoo!
Aa, burada ne kadar çok araba var. Şunlardan birkaç tanesini alabilirim. Ha, polis! Polis mi? Memur bey, memur bey, hayır. Aa, imdat! İmdat, yakalama beni polis. Aa, yakalandım mı ben memur bey? Tamam, buyurun arabalarınızı. Özür dilerim sizden izinsiz aldığım için. Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Tamam mı? Affettiniz mi beni? Aa, onlar benim arabalarım değil mi? O çocuk da kim? Arabalarımı almış.
Hey sen! Nereye kaçıyorsun? Gel buraya! Gel buraya diyorum, arabalarımı alamazsın. Hey polis! Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel çabuk buraya. İnsanların eşyalarını izinsiz alamazsın.
Evet, yakalandı. <laughs> Yakalandı. Yakalanmış bir çocuk görüyorum burada. Ver bakalım arabalarımızı. Çabuk, polise ver çabuk arabalarını. Tamam, bir daha kimsenin eşyalarını izinsiz almıyorsun, tamam mı oğlum?
Tamam. Of, çok sıkılıyorum ya. Hiçbir şey yok. Hiçbir iş yok. Ne yapacağım ben? Ah, o ne ya? Orada bir çocuk var. Ne yapıyor bu çocuk?
Merhaba Polis.
Merhaba. Nasılsın? İyisin. Senin elindekiler ne?
Baba.
Araba mı? Peki senin arabaların mı?
Merhaba.
Kaçmak mı istiyorsun? Hadi seninle o zaman yakalamaç oynayalım. Kaç bakalım. Woohoo! Aa, yakaladım seni Aslan Batı. Aa, ne oluyor çocuk?
Yok baba.
Ne?
Yok baba. Yok baba.
Arabalar yok mu?
Yok.
Oo, peki o zaman ben gidiyorum, tamam mı? Hadi hoşça kal.
I want to Please.
Hı? Polis nerede?
Hey Aslan Bey. Aslan Bey merhaba. Ben sizi çok bekledim. Siz neredesiniz? Uyuyakalmışım biraz ben. Gel bakalım oyun oynayalım mı? Aa, bana araba attın. Bunu neden attın?
Aa! Anneciğim, neden arabaya arabalar atıyorsun?
Baba, push
Evet. Batı oyunu zannediyorum burada bitirmek istiyor. O yüzden polis arabasına hep beraber bay bay yapıyoruz. Bay bay polis arabası, bay bay.
Bye bye.
Batı, bana da bay bay yapar mısın?
Bye bye. Baba.
Bay bay anne. Bay bay arkadaşlarım.
Baba.
<laughs> Hoşça kalın çocuklar. Yine görüşürüz.